Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bulunan Balıklıgöl platosunun önünde direksiyon hakimiyetini kaybeden bir sürücü otomobil orta refüje çarparak yan yattı.
Kaza Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bulunan Göl Kavşağı Göl Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Göl Caddesi'nde seyir halinde olan 27 AJD 538 plakalı araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüje çarpması ile araç yan yattı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen polis ekiplerine haber verdi. Kazada şans eseri ölen veya yaralanan olmazken araçta maddi hasar meydana geldi. Bir süre tek şeritte ilerleyen trafik çekicinin aracı kaldırması ile eski haline döndü. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.